Yukarıdaki bırakın yapsınları boşluk olarak kullanıp orayı tabiri caizse bir çiftliğe çevirip onlar çiftliğe çevirdikten sonra onun altındaki çalışanlar da Ali Baba'nın çiftliğine çeviriyor. Çiftlik Ali Baba'nın çiftliği. Çünkü her işin özelliğine, içeriğine göre yöneticinin e, yönetim şekli etkili olabiliyor. Üçüncüsü, en kötüsü, hiçbir şekilde sorumluluk almıyor. Çünkü zaten görevleri verdim, onlar yapamadılar, ben kenardayım. Ara yönetici olarak, yani e, üst yöneticinin bir altındaki yönetici olarak işe başlayan insanlar bir süre sonra şirkette kimin otorite olduğunu karıştırıyorlar. Yönetim şekillerini daha önceden biz konuşmuştuk seninle. Çok farklı yönetim şekilleri var. İnsanların da farklı yönetim şekli var. Bu yönetim şekillerinin artısı var, eksisi var. Şimdi baktığımız zaman mesela diyor ki otoriter yönetim şekli diyor, demokratik yönetim şekli diyor, işte karizmatik, hümanist, bürokratik, dönüşümcü, vizyoner, böyle sıralanıp gidiyor. Benim çalışmış olduğum yaklaşık on altı tane yönetim şekli var. Bugün biz laissez-faire dedikleri, yani hani dokunmayın ne yapıyorlarsa yapsınlar, Türkçe'ye o şekilde çevriliyor. O yönetim şeklini konuşalım, olur mu?
Olur tabii. Laissez-faire. Bırakın, dokunmayın.
Laissez-faire.
Ne yaparlarsa yapsınlar.
Zaten bunu sen Fransız, Fransızca konuştuğun için sana çok da laissez-nous faire olarak geçiyor.
Fransızca. Evet. Evet. Bırakın yapsınlar demek laissez-faire. Evet. Biz yapalım demek yani.
Fakat bırakın bizi yapalım.
Bırakın bizi yapalım yani.
Aynı şekilde işte bu İngilizce'de, bu business language'de e, laissez-faire yönetim şekli olarak geçiyor. Şimdi bu yönetim şekilleri, on altı tane yönetim şeklinden bahsettik ya.
Evet.
Bunların artıları var, eksileri var. Çünkü her işin özelliğine, içeriğine göre yöneticinin e, yönetim şekli etkili olabiliyor.
Evet. İşe göre yönetim, yönetim şekli olmalı.
Çünkü tabii yani siz şunu diyemezsiniz, işte her işe aynı yönetim şekli. Böyle bir şey mümkün değil.
Evet.
Ya da one size fits all diyorlar ya, bir bedenin herkese uyuyor olması. Böyle bir şey değil.
Mümkün değil.
Birisinin giydiği işte X large'tır, birininki giydiği small'dur, bir tane medium'dur gibi gibi gibi.
Organizasyon yapısındaki insanların eğitimine, tecrübesine göre yönetim şekli değişebilir herhalde, değil mi?
E tabii mesela diyelim ki bir e, yiyecek içecek sektöründe e, yemek saatinin çok yoğun olduğu bir saatteki e, o karmaşadaki yöneticinin tavrı, tarzıyla bir e, creative agency dedikleri ajansta e, atıyorum tasarım yapan bir arkadaşın ve onun yöneticisinin tavrı aynı olabilir mi? Mümkün değil.
Mümkün değil tabii.
Farklı.
Kesinlikle.
Bunun içindir ki farklı farklı yönetim şekilleri var. Bu
Peki bu laissez-faire dediğiniz yönetim şekli, ona herhalde odaklanmak istiyoruz bu videoda, değil mi?
Evet, evet.
Onun nedir artıları eksileri hocam?
Diğer yönetim şekillerinin işte yüzde altmış artısı, yüzde kırk eksisi, yüzde yetmiş artısı, yüzde otuz eksisi gibi artıları eksileri var.
Evet.
Ama laissez-faire'e geldiğiniz zaman yüzde doksan, yüzde doksan beş eksi, yüzde beşlik bir artı var.
O derece. Evet.
O derece. Bunu konuşmak istedim. Şunun için bunu konuşmak istedim. Diğer yönetim şekillerinde ilerleyen videolarda konuşabiliriz. Ama yönetici adayı genç arkadaşlarımızın maksimumda dikkat etmesi gerektiği bir konu olduğu için önceliği buna verdim. Yani bir yöneticinin bırakın yapsınlar şeklinde bir yönetim şekli olmamalı.
Evet.
Yine aynı şekilde bu konuyla ilgili tecrübem olduğu için de bu konuyu tercih ettim. Çünkü öyle bir yönetici tanıdım ben. Gerçekten. Hani üst yönetici, orta yönetici diyorlar ya.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Tabii tabii.
Buradaki yöneticiler yukarıdaki bırakın yapsınları boşluk olarak kullanıp orayı tabiri caizse bir çiftliğe çevirip onlar çiftliğe çevirdikten sonra onun altındaki çalışanlar da Ali Baba'nın çiftliğine çeviriyor. Çiftlik Ali Baba'nın çiftliği.
Evet. Doğru.
Anlatabildim mi?
Bir noktadan sonra dönüşü yok.
Zaten bu fikir şuradan geliyor. Rönesans döneminden Fransa'da o dönemde işte Fransa'nın artık endüstrisinin, ekonomisinin güçlenmesi isteniyor.
Evet.
Hükümet, devlet o dönemde diyorlar ki Maliye Bakanı iş dünyasındaki öne gelen insanlarla bir toplantı yapıyorlar. Diyorlar ki sizler için ne yapabiliriz? Çünkü Fransa'nın ekonomisinin bir şekilde ayaklanması, kalkıp koşması gerekiyor. Bunun için size ne, ne yapabiliriz? Onları söyleyin de bize. Onlar da diyorlar ki Laissez-faire ya da senin deyiminle bırakın bizi yapalım diyorlar.
Bırakın bizi yap, bırakın bizi yapalım.
Yani karışmayın, şeyin gibi gölge etme, başka ihsan istemem senden mantığıyla.
<laughs> Başka istemem. Evet.
Bırakın bizi ne yaparsak yapalım. Şimdi bu yönetim şekli mantık oradan geliyor. Çünkü ben bu yönetim şeklini çalışırken acaba bu deyim nereden geliyor, nasıl ortaya çıkmış araştırıp okuduğunuz zaman bütün her şey ortaya çıkıyor.
Evet.
Zaten oradaki mantık da o. Bırakın bizi istediğimizi yapalım.
Yapalım. Evet.
Ne yaparsak yapalım. Yeter ki siz devlet olarak, Maliye Bakanı olarak niye bunu böyle yaptın, niye böyle demeyin, biz ne yaparsak yapalım. Şimdi böyle bir yöneticiyi düşünsene. Artısını söyleyeyim mi sana?
Nedir hocam artısı? Evet, onu merak ettim.
Her şeyi eksi, iki tane artısına rastladım ben. Hani e, e, hani dişe dokunur diyeyim.
Nedir?
Bir, diyor ki eğer bir yönetici, yönetici ve altında çalışan bir kişi varsa, iki kişiden ibaretlerse, bir ekip değilse, büyük bir organizasyon değilse, buradaki yönetici laissez-faire yönetim şekli, yani buna hiç karışmıyorsa orada başarılı sonuç alabilir. Zaten iki kişiler, anlatabildim mi?
Evet.
Diğer onun altındaki yönetici yapması gerekeni yapıyor. Yapamadığı zaman yapamadığı ortada. Her şey ortada olduğu için o gibi durumlar da bu işe yarıyor. Ya da Üst yönetici değil de orta yönetici, ara yönetici olan insan eğer işini çok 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 iyi biliyorsa, o şirkette uzun yıllardır çalışıyorsa, şirketin dinamiklerini biliyorsa, işini çok iyi başarıyla yapıyorsa orada da işe yarıyor. Çünkü niye? Buradakinin varlığıyla yokluğu belli değil zaten. Bu adam da işini çok çok iyi yapıyor.
Evet.
Orada da işe yarıyor. Çünkü gelip karışmıyor, burnunu sokmuyor diyelim.
Evet.
Şimdi öyle bir yönetim şekli düşün ki sadece iki alanda artısı var, diğer her şey eksi.
Evet. Eksilerinden bahsedin hocam. Neler var mesela eksi?
Otorite boşluğu.
Evet.
Yani İngilizce çalıştığım için oradaki deyimleri kullanmayıp direkt Türkçeleştirerek devam edeceğim. Ali Baba'nın çiftliği. Çiftliğinde horozları var. Bana inan.
Evet.
Çünkü buna benzer organizasyonlar da gördüm.
Evet.
Zaten bunu ısrarla çalışmamın sebebi de odur. Yukarıdaki insan. İkincisi sorumluluk almamak. Çok öne çıkanlar. Mesela diyor ki Özgür, bunlar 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 senin görevin. Bunları yapman gerekiyor. Yıl sonu geldiğinde yaptıysan yaptın, yapmadıysan kendin bilirsin. Oysa ki bir yöneticinin Özgür'e, Özgür'ün yapması gereken şeyler ne olduğunu anlattıktan sonra ona maksimumda destek olması gerekiyor.
Evet. Tabii ki.
Laissez-faire yönetim şekliyle şirketi yöneten bir insanın yaptığı bu. Bunlar senin görevin, senin sorumlulukların beni ilgilendirmiyor. Üçüncüsü, en kötüsü, hiçbir şekilde sorumluluk almıyor. Çünkü zaten görevleri verdim, onlar yapamadılar, ben kenardayım.
Yani bir liderlik değil bu yani.
Gibi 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 gibi.
Evet.
Zaten diyor ki, hele özellikle o şirkete ara yönetici olarak, yani e, üst yöneticinin bir altındaki yönetici olarak işe başlayan insanlar bir süre sonra şirkette kimin otorite olduğunu karıştırıyorlar. Çünkü varlığıyla yokluğu belli değil.
Evet. Tabii.
Düşünsene öyle bir yöneticiyi. Öyle bir yöneticiyle çalıştığını,
Çok tabii. Yani
buna benzer eksileri koyduğun zaman alt alta şöyle, liste uzayıp gidiyor ama artıları koyduğun zaman bir iki tane kalıyor. Ve zaten bu yönetim şeklini çalıştığınız zaman şu deniyor. Diğer yönetim şekilleriyle bunu kıyasladığın zaman en negatifi olmaması gereken yönetim şeklinin bu olduğu ortaya çıkıyor. Ben de diyorum ki, şimdi şirketlerde genç arkadaşlarımız var. Bunlar yarının yöneticileri olacak, doğru mu?
elbette.
Bunu bilmeleri gerekiyor ki, hani laissez-faire nedir? Bir insana özgürlük tanımak, rahat bırakmak nedir? O aradaki çizgiyi çok iyi. Anladın mı dediğimi?
Evet evet çok ince bir çizgi. Çok da zor becerebilmek. Hani bunu yönetici yap, yöneticilik yapmış olanlar çok iyi bilecektir, anlayacaktır bu söylediğinizi.
Tabii.
Çok da zor bir şey.
Ee, ipin ucu çok kolaylıkla kaçabilir yani.
Çünkü Çünkü sen eğer, hele özellikle biz ve bizim gibi ülkelerde böyle yönetim şekli suistimale inanılmaz açık.
Maalesef.
Ben mesela diyorum ki böyle bir yönetim şeklini gördüm. Evet gördüm. Burada bir tane yönetici var. Saldım çayıra Mevlam kayıra şeklinde.
Evet.
Varlığıyla yokluğu belli değil. Arttaki departman yöneticilerinin hepsi akşama kadar sigara çay, sigara çay. Onun altındaki personelin görev yapması bekleniyor Özgür.
Mümkün değil.
Böyle bir şey mümkün olmadığı gibi o alttaki çalışan insanların demotive durumunu düşünür müsün lütfen? Üzerinde bir yönetici yok.
Tabii.
Üzerinde bir lider göremiyorsun. E peki bu insandan sen nasıl performans bekliyorsun?
Hedef yok. Hedef eksikliği var.
Ya da ya da ara yöneticilere hedef verilmiş.
Motivasyon yok.
Bunlar senin hedefin, yap. Yani sana böyle bir yönetici böyle bir mantıkla gelmiş olsa yani tam performansınla çalışabilir misin?
Evet. Mümkün değil tabii.
Dolayısıyla bu videoda şunu biz anlatmış olalım lütfen. Farklı farklı yönetim şekilleri var. Bunların içerisindeki en işe yaramazı laissez-faire. Bırakın yapsınlar. Ama her sektör için geçerli bu.
Evet. Peki ne yapıyor bu yöneticiler? Onların işi ne? Ne yapıyorlar yani? Laissez-faire çalışmışsınızdır muhakkak böyle yöneticilerle. Ne yapıyorlar?
Öyle yönetici tanıdım.
Ne yapıyorlar yani? Hani herkesi bırakıyorlar yapsın. Onlar ne yapıyor peki?
Daha önceki bir videoda iletiş, iletişim şeklini konuşmuştuk. Ve iletişimde gözün çok çok önemli olduğunu söylemiştim.
Evet.
Ve iletişimi kötü olan insanın ölü balık gibi baktığını söylemiştim.
Evet.
Onlar akşama kadar ölü balık gibi bakıp ortada geziyorlar.
Evet.
Bana inan. Ya da ya da bekçilik yapsalar yine bir anlamda iyi.
Bekçilik yapıyorlar yani.
Bekçi ne der? Niye geldin buraya kardeşim, gireceksin içeriye? Ben buradayım, buraya giremezsin. Buranın bekçisi benim. O da yok. Otorite boşluğu var.
Tamamen.
Boşluk.
Evet.
Yani şunu çok iyi yapıyorlar o tarz yöneticiler. Kağıt üzerine bakıyor Özgür'ün. Hedefleri neydi? Şunlar, şunlar, şunlar. Ne kadarını gerçekleştirmiş, şu kadarını gerçek, şu kadarını gerçekleştirememiş. Dolayısıyla Özgür iyi mi kötü mü? Kağıt üzerinde. Özgür kötü. Gönderelim gitsin. Rakamlarını tutturmuş. Ama nasıl tutturmuş? Acaba hangi yollara başvurmuş?
Ya da tutturamayan nasıl tutturamamış?
Neler yapmış?
Neden tutturamamış?
Ya da tuttu. Bravo.
Yani.
Şu anda bana sorduğun sorunun cevabını çok samimi söylüyorum.
Evet.
Sen kendine bu cevabı benim verdiğim cevaptan daha iyi verdin.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla gençlere benim önerim şu olur. Böyle bir yönetim şeklinden maksimumda kaçınılmalı. Maksimumda kaçınılmalı. Çünkü seninle birlikte çalışan insanlarla içli dışlı engage olman lazım. Bu demek değildir ki hani derler ya omuzundan sürekli bakan, İngilizce öyle bir deyim vardır. Kontrol eden. Hayır değil. Ama o insanların Çalışmalarını, neler yaptıklarını, nelere ihtiyaçları olduğunu, nelerden çok çok mutlu olup nelerden muzdarip olduklarını çok iyi anlaman ve onlarla içli dışlı olman lazım. Ben onların görevini söyledim. Görevleri bunları yapsınlar. Ben de burada oturayım. Böyle bir yönetim şekliyle eğer devam ederlerse bundan yüzde yüz emin olsunlar ki bir, başarısız olacaklar. İki, başarısız ve mutsuz çalışan ordusu ortaya çıkaracaklar. Laissez-faire yönetim şeklinden maksimumda
Kaçınıyoruz.
teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.